Yepyeni bir Tomar yedi yüz elli üç videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk Tomar yedi yüz elli üç videomda Sandy çıkmıştı. İkincisinde hem Leon hem Sandy çıkmıştı. Yani işe yaradığını görmüştük. Ve ikinci videodan sonra sizden yüz bin like istemiştim. Siz yüz otuz beş bin like attınız. Gerçekten çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. Buna da arkadaşlar en az yüz bin like atarsanız seri devam ediyor. Hadi, hadi bakayım. Fatih Taşdemir demiş ki ismini Tomar yedi yüz elli üç yap, hesaplaşma gir, kutu al, sonra kupa yolu karakterine öl, sonra üç yüz altmış taş çekip üç mega kutu aç, kesin karakter çıkıyor demiş. İsmim zaten Tomar yedi yüz elli üç. Shelly'yi alıyorum ve hemen hesaplaşmada başlıyorum abi. Bakalım kesin karakter çıkacak mı Fatih? İki kutu almam gerekiyor öncelikle. Burada kutu yokmuş, tamam, gidiyorum aşağı. Abi iki kutu al diyor da ben bu iki kutuyu nasıl alacağım ya? Abi çok zor kutu almak. Şöyle bir, iki, iki tane aldım mı? Aldım vallahi. Kupa yolu karakteri Nita. Evet, Nita'ya ölebilirim. Leon'u biraz püskürteyim buradan. Nita'ya öleceğim. Leon sen bir git. Sen bir git. Sen bir git. Nita gel bana. Nita gel bana. Öldür beni. Gel. Öldür beni. Çok iyi. Çok iyi. Görev başarılı oldu. Çıkışımı yapıyorum ve hemen üç yüz altmış taş çekeceğim. üç yüz altmış taş işleniyor. Gelecek şimdi birazdan. Geldi. Hemen üç tane mega kutu açacağım ve arkadaşlar kesin karakter çıkıyormuş. Hadi bakalım. İlkini açtım. İlkinden dört yazdı ve dört yazmasına rağmen mi karakter çıktı? Ne geldi? Carl geldi. Kesin karakter çıkıyor. Doğru oldu evet arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi ama Carl beni tatmin etmedi açıkçası. Ben böyle e, destansı falan filan bekliyordum açıkçası. beş yazınca mı çıkacak? Hayır, az önce dört yazınca nasıl çıktı ya? Anlamadım ki. Evet. altı yazdı. Bak kesin karakter çıkıyor dedi. iki tane karakter birden geldi. Ne geldi bu sefer? Rosa geldi. Evet, Süper Ender ve Ender çıkarttık. Olsun. Kesin karakter çıktı belli. Bir değil iki karakter çıktı. Umut Okur demiş ki dokuz yüz elli taş çektikten sonra maça gir. Bir kill alıp gaza öl. Sonra iki mega kutu aç. Karakter çıkmazsa Allah belamı versin. Arkadaşlarıma böyle karakter çıkardı demiş. <laughs> Tamam, Allah belanı vermesin ya. İnşallah vermez. Ve dokuz yüz elli taşı bir tıkla alıyorum. Ödeme başarılı oldu şu anda. Şimdi bir maça gireceğim. Bir kill alıp gazı öleceğim. Yine Shelly'yi alıyorum. Fark etmez. Niye konuşamıyorum ben ya? Yorgunluktan herhalde. Nasıl bir kill alacağım ya? Gel bakayım size Shelly sen. Gel. Gel Shelly. Çok güzel. Çok güzel. Aslansın. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört. Hayır. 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 Al şunu. Öl. Tamam. Şimdi gazı öleceğim. Okey. Ve gaza şu anda öldüm. Ve iki mega kutu açmamız gerekiyor. dokuz yüz elli taşı da öncesinde almıştık zaten. Bu birincisi çıkmadı. Abi Umut. Umut. Lütfen. Lütfen. Ve ikincisi gelsin. Lütfen ama ver bakayım. Vermedi. Umut totemlerini değiştir. Vermiyor. Gerçekten. Kerem Şimşek demiş ki kupa yolunda almadığın ne kadar karakter varsa hepsi için bir mega kutu aç, iki karakter çıkacak demiş. Ne kadar almadığım karakter varmış. Kolda arıyorum. Bull iki oldu.
Ve buradan da Penny çıktı ücretsiz kutudan. Bunu saymıyoruz. Almadığın karakterleri al demişti. Tamam. Bu üç oldu. Jesse üç. Brock dört oldu. Ve buradan da karakter geliyor. Abi ücretsiz ne varsa karakter geliyor ya. Bazıları büyük kutuya abi büyük kutu ücretsiz kutu değil diyorlar. Büyük kutu da ücretsiz kutu olabiliyor arkadaşlar. Bak burada ücretsizdi işte. Ve Dynamike'le beraber beş oldu sanırım. Yani sanırım. Ve Bo ile beraber altı oldu. altı tane mega kutu açacağız şu anda. Ve şurayı da tamamen bitirdik ve gelelim böyle dükkana. Evet bu bir. Hemen açıyoruz. İki tane karakter kesin çıkacak demişti. Bu iki, bundan da çıkmadı. Abi bu üç çıksın ama gerçekten çıksın. yedi yazmasını bekliyorum artık. Daraldı şeylerimiz. Abi çıkmıyor. Lan oradan hem büyük kutudan hem ücretsiz kutudan karakter çıktı da buradan niye çıkmıyor? Vallahi çıkmadı abi. Bu beşincisiydi. Ve bu da altıncısı. Hiçbirinden çıkmadı lan. Hiçbirinden çıkmadı yani. Emine Ataş demiş ki benim bir totemim var. beş kere savaşçılara tıklayıp geri çık. Sonra tekrar tıklayıp en son çıkan karakteri seç. Maça gir ve sonra yedinci ol. iki mega kutu aç, karakter veriyor diyor. Yalan söylemiyorum diyor. Yok, yalan söylediğini düşünmüyorum aslında ama deneyeceğiz bakalım. beş kere savaşçıları tıklayıp geri çıkıyorum. Bu iki, bu üç, bu dört ve bu da beş. Geri çıktım, tamam. Sonra tekrar tıklayıp en son çıkan karakteri seç. En son çıkan karakter Bo. Sonra maça giriyorum ve yedinci oluyorum. Bakalım yedinci olduktan sonra iki mega kutu açacağız. Yalnız umarım yedinci olabilirim. Bakalım yedinci olamazsam buradaki totem başarısız olacak maalesef. Gaz gelmesi lazım. Evet. Benle uğraşma, benle uğraşma, benle uğraşma. Bak benle uğraşma, senle uğraşırım. Benle uğraşma, senle uğraşırım. Bir kişi ölsün şimdi benle uğraş. Gel. Gel benle uğraş. Gel vur. Vur, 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 vur. altı kişi kalacak. Vur bir daha. Lan vur bir daha, ben vuracağım sana, vur. Heh. Tamam yedinci oldum. Okey. Ya az kalsın olamayacaktım. Bunlar da saçma sapan şeyler yapıyorlar ya. Deliriyorum ben bu totemleri yaparken ya. Geliyorum dükkana ve iki tane mega kutu açıyorum. Şu birincisi altı yazdı bak. Gerçekten Emine çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol kardeşim. altı yazdı. Ne gelecek acaba? Şu ana kadar toplamda hesaba on tane karakter çıktı ama bir kısmı kupa yolu olduğu için. Gel bakalım abi. Rico çıktı. Pek beğenmedim açıkçası. Olsun. Dördüncü süper enderimiz. Karakter çıkıyor mu? Çıkıyor. Sıkıntı yok. Ve gel bundan beş yazdı. Tamam Emine, senin totemin de başarılı kardeşim. Çok teşekkür ederim Tomar yedi yüz elli üçe vermiş olduğun destekten dolayı. Emrecan Sayar demiş ki kalan kutuların hepsini aç. Her karakter çıktığında bir büyük kutu aç. yüzde yüz karakter çıkacak demiş. Evet ben açmaya başlıyorum. Her karakter çıktığında durduracağım. Ve evet her karakter çıktığında şey yapıyordu, açacaktık. Süper Ender Jackie çıktı. Bir büyük kutu açmaya gidiyorum. Büyük kutumuzu açıyorum. Büyük kutudan niye yazdı bilmiyorum. Mega kutu yazsaydı daha iyi değil miydi bu arkadaşımız bilmiyorum ama bundan karakter çıkmadı. Devam ediyoruz şimdi.
Aha geldi, cin geldi. Cin geldi. Enteresan. Enteresan, cin geldi. Büyük bir karakter geldi. Bir tane büyük kutu açmamız gerekiyor şu anda. Dükkana geldim. Dükkandan buradan büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım karakter gelecek mi? Bu sefer yine gelmedi. Bu yine gelmedi. Sonuçta Tomar yedi yüz elli üç isminde bir hesapta ücretsiz kutudan cin çıkardık az önce. Ama tabi challenge'ın sonu kötü oldu. Büyük kutudan da bir şey çıkması lazımdı. Ama olsun, devam ediyoruz. Daha var kalan kutumuz. Ve Bibi de geldi. Vay. Vallahi ücretsizlerden çok güzel karakterler geliyor da e, burada challenge'ın tamamlanması için burada büyük kutudan bir karakter gelmesi lazım. Onu bir türlü ulaşamadık vallahi. Ve B de geldi. Vay be. Oğlum ne kadar ücretsiz kutudan karakter geldi. Her seferinde açıyoruz. Geliyoruz dükkana. Şuradan büyük kutu yerine mega kutu demiş olsaydı bu arkadaşımız var ya, neler neler olurdu da buradan karakter yine gelmedi. Ulan dünya kadar karakter çıkardık şeyden, ücretsiz kutulardan ama bu büyük kutudan biraz şanssız gidiyor. Şuradan da bir karakter çıktı, totem başarılı olacak ama yok. Evet, son kutumuz, son kutumuzu açıyoruz ve herhangi bir şey çıkmadı. Evet, toplamda dört karakter çıkartmış olduk ama e, karşılığında büyük kutulardan bir şey çıkmadı. Bunu kabul edebilir miyiz? Bence ederiz ya. Sonuçta kalan kutuları açtım. Kalan kutulardan karakter çıktı. Tomar yedi yüz elli üç ismiyle neticede. Kral King oyun demiş ki efsanevi çıkması için hesaplaşma gir. dört kill alarak birinci ol, sonra dükkana gel, yüz elli altın satın al, en düşük fiyatlı kostüm al ve iki mega kutu aç demiş. Ben Bibi'yi alıyorum ve maça başlıyorum abi. Net dört kill almam lazım. Hayır zaten sıfır kupa, hunharca saldırmam lazım sağa sola. İşin ucunda efsanevi var. Şuradan iki kill alabilirim. Bu bir oldu, geldi. Evet, buna biraz vurduk balonla beraber. Tak tak, bu iki kill. Hızlı seri. Abi kutu bile almadan adam arıyorum ya gerçekten. Gitgide ölüyorlar sonra ha gel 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 buraya. Sen kutu al aslansın, o kutu da sen de benim olacaksın. Şöyle sana üç tane vurdum. Tamam. Birinci olursam zaten bir kişi daha öldürmem gerekiyor. Dolayısıyla böyle takılabilirim. Son kişi bekliyor. Aa, birbirlerini öldürebilirler. Gider gaza ölür. Bunlar sıfır kupa. Onları hesaba katmam lazım. Nerede bunlar? Gidip onlara hemen öldüreyim ya. Neredesiniz abi siz? Gel gel Colt. Anla Kerem gel. Bir ve iki abi. dört kill aldım. Ve birinci olacağım abi. Birinci olmam için beş kill olacak. Aa, başarısız mı oldu yani bu? Ben seni gaza itsem ne olur? Şöyle bir. Sen git gaza öl hadi. Git gaza öl gerçekten. Şöyle vurup vurup kaçacağım sana. En son gaza iteceğim seni. Gel gel. Gel, gaza etmem lazım. Ben öldürmeyeceğim seni. Gaza iteceğim seni. Gel. Bitireceğim seni. Bitireceğim. Gel. Ben öldürmeyeceğim. Gaza öl. Ah, ben öldürmedim. Ben öldürmedim. Gitti gaza öldü. Öncelikle yüz elli altın satın almam gerekiyor. Aldım. Tamam. Bu da enteresandı. yüz elli altın. Bunların hepsi bir totem olması gerekiyor. Ve en düşük elmasa satılan altın barley ya da pandanita. Burada bir karar vermemiz gerekiyor. Ben altın barley'den yana kullanmak isterim şansımı. Gelsin altın barley, bir kostüm aldık en düşük fiyatlı. Şimdi üstüne iki tane mega kutu açacağız. Bunlardan karakter çıkması gerekiyor. Bu birincisi.
Çıkmadı ve efsanevi çıkması için dedi üstelik. Bundan efsanevi çıkması gerekiyor. Ve gelsin bakalım. Abi gelmedi, yok. Yok. Tamam, bayağı bir karakter çıkarttık bu Tomar yedi yüz elli üçte. Boyu da sayarsak abi, boya tıkladık çünkü on beş tane karakter çıktı bu videoda ama yani artık bu videodaki Tomar yedi yüz elli üçün şeyini siz karar verirsiniz. Neticede Tomar yedi yüz elli üç ismiyle on beş tane karakter, yeni karakter elde ettik. Evet, bu taraftan bir önceki Tomar yedi yüz elli üç videona, videosuna gidebilirsiniz. Bu tarafta da çok güzel bir video var. Bak buna sakın kaçırmayın. Bu çok iyi. Gerçekten tıklayın. Burada da bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.